Herkese merhaba arkadaşlar, Ricus kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün abi sizlerle beraber DragonFable oynuyoruz veya DragonFable, ikisinden biri olması lazım. Ee, bilen bilir zaten. Aynı zamanda benim küçüklüğümün oyunu abi, çocukluğumun oyunu. Küçüklüğümün ne amına koyayım. Neyse, böyle değişik oyunlar oynamaya karar verdim. Bundan bir seri oluşturmaya karar verdim. Ee, bunların işte ilk bölümü DragonFable olsun veya Dragon ne sikse o olsun dedim. Bakalım oynayacağız. Şimdi ilk başta işte şu karakteri düzenledik. Böyle yaptık. Keko yapmaya çalıştım da güzel oldu. Neyse. Savaşçı seçtim. Savaşçı, büyücü, bir de böyle iki kılıcı olan bir eleman vardı. Ben bunu seçtim çünkü ileride güzel silah veriyor. Hatırlıyorum yani biraz. Öyle yani Dragon Fable'ın mantığı böyle işte sol tık yapıyorsun falan filan. Dedim şuna bir konuşalım, görev alalım bundan da oynayalım. Öncelikle işte bir küçük bir cüce yaratık kestim demin. Yok lan devdi, ne cücesi. Onu kestik abi. Böyle geldik buraya. Burası da köy işte, bizim memleket. Ne how to play? Neredendi ya bu? Bunlar değil de herhalde. Aynen. Oğlum sen vermiyor musun artık? Haydi. Bir yerini kurtaracağız ha. Bir tane gö- daha. Abo öleceğiz öleceğiz. Kaç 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 kaç. Bu adam çok... Geçmiş olsun. Oğlum daha bir level'ız, bu adamla kapışıyoruz. Bu adam çok güçlü ya. Galiba abi. Oğlum baksana, öldüm öldüm. Alo. <laughs> Abi unutmuşum ya. Sana bir double çakalım. İşte şu kırmızı olanlar can. Sağ altta gördüğünüz zaten karşıdaki elemanlar. Mana şeyi var işte. Skill falan kullanıyorsun. Mana gidiyor. Öyle. Dayanabilir miyim ya? Oha. Benden fazla on. Bir pot basalım ya. Güzel. İyi verdi ha. Yüz vereceğini düşünmüyordum. Tamam, alırız artık. <clears throat> Tek yer mi? Abi risk atmayacağım ya. Yemiyormuş bak zaten. Allah'ım bu ne? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Azıcık vur lan. Meyve bıçağı sanki ya. Git öl. Siz gelin, gel gel sen. Gel ağzına gel. Sizin canınız kaç? Sen bir git. Aferin. Bu ulan bir mislesene. Gidelim bakayım şuradan. üç level olduk abi. <clears throat> Baya güzel oyun ya. Ben çok seviyorum bu oyunu. Bak arkadaki cüceyi gördünüz mü? O işte kötü cüceler mi ne artık, ormanın ne sikiyse çalıyor piç. Ah, aman ne kodum.
Fake atmışlar, anladınız. Ya bunlar konuşuyor böyle. Biz de bir bok anlamadığımız için. Go. Şurada abi hemen sağa gidiyorsunuz. Tabi dolduruyor. Burada dolduruyorsunuz. Göstermek için söyledim. Çünkü benim zaten dolu. Bu şövalyelere falan gidip konuşabiliyorsunuz böyle. İşte burası mesela içki meyhane artık ne boksa. Selamünaleyküm, aleykümselam, görüşürüz. Buraya daha girilmiyor. Kapalıymış. Bura-, buradan silah alıyorsun. Şuradan. Ee, şurası zaten işte paralı, para veriyorsun falan bir şeyler. Buradan abi istediğini alıyorsun. Mesela bu ne kadarmış? yüz elli. Ben alamıyorum çünkü fakirim. Bay bay. İşte böyle. Şu solda da işte, e, şu içki, içki diyorum lan. Ha, gelmiş bana. Bu elemandan işte can falan alıyorsun. Ee, söyleyiver ismini. Şu pot alıyorsun falan. Ya benim bildiğim şu, sen mi veriyordun görevi ya? Ya bu adam veriyormuş ya. Bu abi şimdi göreve geldik. Bu hem mana üstüne durunca hem mana hem de şey veriyor can. Selamun aleyküm. Bana kılıç ya, bana bir şey versin ya. Kılıç versin de vurmuyor hocam bu. Bak misledi göt. Üçlü abi. Bir, iki, hadi eyvallah. Allah'ım yarabbim. Oğlum ben hmm, o ilk başta küçük bir canavarı kesmiştim. Oğlum <laughs> what the fuck? Küçük bir canavarı kesmiştim işte. Ödül olarak bana bir hayvan vermişti de. Aldı ya. Ben dolduralım da. Pot basmak zorunda kalmayalım. Şu diğer skill neymiş onu da göstereyim diyeceğim de. Şimdi adamı öldürelim, boşuna uğraşmayalım. <clears throat> Pek üçlü uçak abi. Öyle artık. Güzel. Tam vurdu. Devam edelim, gerek yok, alırız biz bunları. İşte böyle böyle level kasıyoruz abi. Double. Bu arada arkadaşlar, e, şu an sanırım doksan sekiz aboneyiz. yüz abone özel. E, o iyi vurdu. Güzel. yüz abone özel bir montaj videosu gelecek. Haberiniz olsun. Takipte kalın yani. Güzel bir montaj videosu olacak. Koy double'ı.
Arkadaşlar şimdi bu DragonFable veya Fable işte bayağı bir uzun bir oyun yani. Böyle yani kısa bir şey değil. Oyun değil yani. Kısa sürede bitmeyen bir oyun. Bir sürü bölümü var, bir sürü bölüm var. Ee, görev falan var işte bayağı. Aha bak, kaçıran piçler buydu. O yüzden ee, dediğim gibi videonun ilk başında bir seri halinde mi yapayım Dragon Fable'ı yoksa e, değişik oyunlar adı altında mı yapayım, hani tek bölümlük olacak yoksa, bunu belirtmeyi unutmayın. on altı. Şu an en fazla on altı vurdu. dört level olduk. Bana bir meyve bıçağından başka bir şey ver ya. Vermiyor musun? Ya görev bitince veriyordu sanırım. Neyse level aldık. Canlar da fullendi. Go. Onlar değişik şeyler ya, şu gelen yeni skill'ler. Ha, bu arada her level atladıkça yeni e, skill veriyor oyun size. Güzel. Bana abi <laughs> skill'e basmayı unuttum. Böyle onu kullanmayınca direkt sıfırlıyor, haberiniz olsun. Unutmayın onu da. Şurada ne varmış? İki yol var. Ha, bu babaları. Şurada can mı var? Güzel. İşte unutmamış. Niye vermiyorsun? Unutmamışım ya. Güzel. Düşük daha ilk ilk görev, ikinci görev olduğu için ezik bunlar biraz. Biz de çok güçlü sayılmayız. Bam. Hemen şu Gold'u X P alalım. Bak bir şey verdi şu an abi. Şuraya hemen canımı doldurayım. Direkt koşalım göreve. Koş koş koş. Girmeden şey göstereyim mesela. Allah. Ha, köyün dışını da göstereyim işte. O demin e, konuştuğumuz adamı alıyoruz işte. O adamın görevlerini bitiriyoruz. Sonra işte buradan kopturuyoruz. Şu sağ yol var ya, oradan kopturuyoruz. Orası işte daha şey oluyor. Daha zor görevler falan var orada. Daha bir sıkıntı yer yani. Dal abi şuna. Tek yiyorlar zaten, sıkıntı yok. Devam et. Bam. Güzel. Aa şey, hmm, diğer şeyi kullan kullanayım ben en iyisi. Şuna tıklıyoruz. Equip diyoruz ve artık bunu kullanmış oluyoruz abi. Ve bu da böyle değişik bir kılıç ama güzel vuruyor. Muş. Daha ilk defa görüyorum lan ben bu kılıcı. Ben oynadığım zamanlar yoktu. Ama çok da bir yenilik yok yani.
Sen otur oturun yerde bakayım. Hadi eyvallah. Kardeşim gider misin? O eli indir. Allah. Blok. Ya bu level üçmüş lan, tek yemedi. Tek atar diye atak yaptım ama olmadı. Hadi bay bay. Hatırladım bu bölümü ya. Bu sağ sol çok gidiyorsun. Vur ağzına şunu. Güzel. Vur bir daha. Ha bunlar level üç. Şu beş ise direkt şuna vuracağım abi. Zaman kaybı olmasın. Şuna double'ı çakıyorum çünkü on üç canı olana tek atabilirim. Belki ama bir ihtimal yani. Şimdi on üçlüye üç çekeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Güzel. Biraz da mantık işi ya. Bloklayabilir miyim? Tamam. Hemen dol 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 dol. Soldan bir bitirelim de sağa geleceğim. Bekleyin. Deneyelim abi bak ama beşmiş canı ya. Bunu denemeyelim. Skill'i deneyeceğim şimdi. Neymiş bu? on iki vurdu. Bir etkiye yardımı. Düşük damage vermesini sağlıyordu sanırım bu. Double over abi. Hadi görüşürüz kardeşim. Güzel. beş level olduk abi. Çok iyi. Güzel. Devam. Tek. Oğlum hava da çok soğuk ya. Aa double şeyi kullanmayı. Oğlum beş level san beş canı var sanıyorum hep ya. Neyse gitmemiş. Ha şey beş level olduk. Şu bir şey atıyor bak. Bu üç level'sa göstereyim. beş level abi. Bu sersem eden miydi ya? Yani evet bak arkadaşlar. Evet bak arkadaşlar. Şu abi e, sersemliyor adamı iki üç vuruş vurdurmuyor. Ve hep biz vuruyoruz. Atak yapıyorum ki görün yani. Tek atmayayım. Hala vuramıyor bakın. Öyle o yirmi dört. Öyle yani. Bir şey var mıydı? Yoktu. Tamam devam. En sağ hemen. Bu level üç ise bir tane daha yeni skill gelmiş. Onu göstereyim. Yok diğerini de gösteririm. Gerek yok zaten. Gelirken doldururuz. Kardeşim bir çekilir misin? İşim var.
Şu direkt sersemi çakıyorsun. Bak taktik şu. Çaktın mı sersemi? Şurada bir bıçak atıyor. Bıçak. Bu bıçağı atıyorsun. Tek. O bayağı fazla vuruyor abi. O bıçağı attın mı? Bak. Sersemliyor. Oha lan ne yaptın? Sersemliyorum, o eleman vuramayacak. üç level. Bu beş canı yani bir level'mış. Direkt şuna atak. Diğeri yine vuramayacak. İşte mantık. Bayağı iyi vurmaya başladı yalnız ha. Sen babaları mısın? Hemen şey atarsam büyük ihtimalle tek atar mı? A iki. Osurayım bari. Abi onu vurunca bu damage vermiyor ya. Attacks M P instead of H P. Ölçmedim ki amına. Var mı bir şey? Yok. Kapıyı da açalım hemen. Şöyle şu da olsun da. Aynen şu an ikinci verdiği tek var. Kapı kapı anahtar kapı. Tamam hadi lan ne yapıyorsun tamam. Oğlum bu ne, bitmemiş bunlar. Tek ye ya, uğraştırma. Allah Allah. İlla uğraştır. Aa oğlum iki üç tane vardı lan. Aa babalar orada bak. Geliyorum. Oha. Baba geliyorum bekle. Tek ye de uğraştırma. Eyvallah. Sen gel bir şey konuşacağız. altmış canı var. Bak. Oha. Oha ne? <laughs> Oğlum adam misledi lan. Sersemlemeyi misledi. Vay. Neyse. Oğlum full mis atıyor bu. Üçü de öldü ya büyük ihtimalle. Büyüksün ama önemli olan boy değil kardeşim, işlevi. Hadi eyvallah. Ne oluyor lan, ev çöküyor. iki yüz yirmi sekiz X P. Level güzel abi, bir tane daha silah kazandım. Eyvallah. Hemen şuradan canını dolduralım yine. Oh. Silahımıza da bakalım nasıl bir şeymiş. Bu büyücüler için abi. Göstereyim yine de size. Kullanabiliyorum ama hani büyücü olmadığım için pek bir işlevi olmuyor. O yüzden ben buna devam edeceğim. Ee, bu da bitirelim arkadaşlar. on beş dakika olmuş zaten. Ee, dediğim gibi işte alt yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani bir DragonFable kendi lehin, yani kendi içinde mi bir seri olsun yoksa değişik oyunlar adında mı? Sadece bu bir bölümlük mü olsun? Yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.